Sağlık Bakanlığı obeziteyle mücadele ve sağlıklı yaşam için yeni bir proje hayata geçirdi. Kilo problemi olanlar artık bakanlığın takibinde olacak. Daha önce dile getirmiştik böyle bir hazırlık olduğu bilgisini. Şimdi uygulamada başladı. Ekipler sahada tek tek kilo kontrolü yapmaya başladılar. O noktalardan biri de Profesör Cemil Taşcıoğlu Şehir Hastanesi'ydi. Biz de oradaydık. Arkadaşlarım bakın nasıl bir izlenimle döndüler.
Fazla mı çıkar, az mı çıkar tahmininiz?
Normal çıkarım sanıyorum. Dikkat ediyorum.
Nasıl çıktı sonuç?
Ee, birinci derece obez olarak.
Beklediğiniz gibi olmadı ama.
Olmadı ama hayal kırıklığı oldu biraz.
<laughs> Bakalım endekslerim nasıl çıkacak yani normal.
Ya yüksek çıkarsa?
Ee, o zaman üzülürüm.
Standlar kuruldu, boy kilo ölçümleri başladı. Kaç kilo çıktınız?
Aa, seksen olmuşum.
<laughs> Şaşırdınız mı?
Aa, şaşırdım. Niye seksen yaptın beni? Evdeki beni az ölçüyordu. Bu niye böyle oldu ben?
En doğrusu bu efendim, en doğrusu.
Ay vallahi çok üzüldüm.
Evdeki sizi yanıltıyormuş demek
Ay, çöp atacağım.
Birinci derece obez çıktınız. Evet, biraz boyunuza göre.
Yandım.
Kilolara veda edip ya, sağlıklı yaşama merhaba diyeceğim.
Aynen öyle.
Gerçekle yüzleşenler şaşırdı kaldı.
Askerde bir seksen boyum vardı. Ama şimdi boyum kısalmış. Diyor ki şimdi kilon diyor biraz diyor fazla diyor.
E, ne yapacaksınız?
Biraz diyor kilo verdi. Haftaya diyor memlekete gidiyorum. O kilo milo hep kalmaz gider diyor.
Orada artık bostan mostan uğraş.
Canım bununki yüz kilo çıkmış.
Ama çok ayıp, söylenmez kadınların kilosu.
Ama ben söylemeyecektim şimdi.
İdeal kilolu öğren sağlıklı yaşam mottosuyla Sağlık Bakanlığı'nın duyurduğu uygulama resmen başladı. Artık hastanelerde, A V M'lerde, meydanlarda, her yerde işte bu uygulamayı görebilirsiniz ve ideal kilonuzu öğrenebilirsiniz. Kaç çıkarsınız sizce?
Ben seksen sekiz çıkarım herhalde. Tam da yeni yemek yedim.
doksan bir nokta yedi.
Beden kitle indeksine baktığımızda yirmi dokuz virgül altı gözüküyor. Bu da biraz bizim için normal ideal aralığın üstünde.
Evlilik yaramıyor herhalde. yetmiş yedi kiloydum. Aradaki farka bakın, doksan bir olmuşum.
İki ay boyunca tüm Türkiye'de bu arada kalabalık olan meydanlarda sürekli bu tarz standlar görecekler. İlk başta boyunu, kilosunu ölçüp kişi artık bir obez bireyse onları sağlıklı hayat merkezlerimizdeki diyetisyenlerimize yönlendiriyoruz.
Obeziteyle mücadele için başlatılan bu uygulama iki ay boyunca devam edecek.
Bu verdiğimiz bilgilerle diyetisyene gidip ücretsiz bir şekilde yardım alabilirsiniz.
yüz on yedi nokta dört, bir elli beş boy.
bir elli beş mi?
Ben denemek istiyordum annem için çünkü mecbur kalp.
Başvuracak mısınız?
Evet.